Kaç kilo? Kaç? İki. İki kilo mezitler var.
Balıkhanede hamsi, palamut, mezgidin yanı sıra zargana balığı da yılana benzer görünümüyle dikkat çekiyor. 100 TL'den satılan zargana balığı görünümüyle ürpertici olsa da vatandaşların ilgi odağı oluyor.
Vereyim abi şöyle. Merhaba abi. Yeni geldim. Dekar alacağım. Baba. Sen hayırlı işler. Ablam buyurun.
Balıkçı Oktay Ertürk, zargana balığı vitamin ve mineral anlamında çok yoğun bir üründür. Görünüşü yılanı andırıyor ama lezzetlidir. Şu anda 100 TL'den satıyoruz ve ilgi görüyor dedi.
Elinizdeki balık zargana.
Evet Zargan.
Ee, şu anda fiyatı nedir?
Fiyat şu anda 100 lira.
100 lira fiyatı var.
Normal fiyatı.
Normal fiyatı. Peki nedir bunun özelliği nedir?
Özellikle fosforu çok var.
Hı hı.
Yani ço- çocuklara birebir zaten bu. Gerçi vatandaşımız biraz korkuyor bundan yılan diye ama alakası yılan, aynen yılan ama yani bu, bu fosfor olduğu için vücuda birebir yani bu.
Görünüşü de aslında biraz yılana benziyor ama. Hı hı. Peki çok tercih ediliyor mu?
Ya her- vatandaşımız biraz alışkın olmadığı için fazla tercih etmiyor. Tabii, tabii anlayan da alıyor yani.
Hı hı.
Özellikle çocuklara yani.
Evet çocuklara. Hani e, zargan balığının e, şeyi çok. Vitamini çok diyorsunuz.
Tabii.
Bu akşam da balık yiyelim o zaman.